İngiltere Prensi William'la eşi Kate, Cumartesi günü dünyaya gelen kızlarına Charlotte Elizabeth Diana adını verdi. Kensington Sarayı, kraliyet ailesinin yeni üyesinin Cambridge Prensesi Charlotte olarak anılacağını duyurdu. Minik Prenses ağabeyi Prens George'dan sonra İngiltere Kraliyet tahtının dördüncü varisi oldu. Bebeğe 1997 yılında Paris'te geçirdiği trafik kazasında yaşamını yitiren Cambridge Dükü William'ın annesi Prenses Diana'nın isminin de verilmesi dikkat çekti. Charlotte, Diana ve Elizabeth isimleri William Kate çiftinin ikinci çocuğuna konulabilecek isimlerle ilgili oynanan bahis oyunlarında ilk sıralarda yer alıyordu.
I absolutely love it.
Kesinlikle sevdim. İsminin bu olacağını tahmin etmiştim. Charlotte ismi tahminlerin başında geliyordu ve elbette Diana adını vermeleri de mükemmel.
I think
Harika olduğunu düşünüyorum. Charlotte ismini sevdim ve bence diğer ikisi de uygun isimler. Alice olmalıydı.
They're managing
Kendilerine has bir şekilde hürmet ediyorlar.
personal to them.
Onun bu kadar özel olmasının nedeni ise o Prenses Diana olacak ve Diana'nın mirasına sahip çıkacak. Üçüncü ismi olduğunu biliyorum ancak onun adı ve çok önemli. William Kate çiftinin ikinci çocuğu Prenses Charlotte, Londra'daki St. Mary's Hastanesi'nde 3 kilo 700 gram ağırlığında doğmuştu.